Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda beşinci ünitemizin çember ve daire konusunu göreceğiz. Çember ve daire konumuzun alt başlıkları çemberde merkez açı, çemberin uzunluğu, çember yayının uzunluğu, dairenin alanı, daire diliminin alanıdır. Öncelikle çemberde merkez açı konusuyla konumuzu işlemeye başlayacağız. Daha sonra çemberin uzunluğu, çember yayının uzunluğu konuları ile çember konumuzu tamamlayacağız. Devamında dairenin alanı, daire diliminin alanıyla bu ünitemizi tamamlamış olacağız. Şimdi çemberde merkez açı konusu ile dersimize başlıyorum. İlk olarak çemberde merkez açı ile başlıyoruz. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı denir. E, O merkezli çemberde A O B merkez açıdır. Yani şuradaki e, O merkez olarak düşündüğümüzde burada oluşan A O B açısına biz merkez açı diyoruz arkadaşlar. Merkez açı bizim için önemli bir konu. Çünkü merkez açıyla birlikte buradaki oluşan morla çizdiğim A B yayının ölçüsünü bulacağız. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsü kadardır. Yani burada şöyle bakalım. Buradaki açının ölçüsü e, örnek veriyorum elli derece ise buradaki A B yayının ölçüsü de elli derece olacak. Merkez açıyla o açının gördüğü yayın ölçüsü aynıdır. A B yayının ölçüsü A B üzerine yay işareti, M de ölçü demek. A B yayının ölçüsü e, A O B merkez açısının ölçüsü ile aynıdır diyoruz. Yani burası elli derece ise buradaki yayın ölçüsü de elli derece olur. İkisi birbirine eşittir. Burası A derece ise A ile gösterirsek burası da A derece olarak bulunur. Yani merkez açı eşittir gördüğü yay. Bu önemli bir bilgi. Zaten bundan sonraki sorularımızı bununla birlikte çözeceğiz. Sorularımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bize burada A B yayının ölçüsünü vermiş. Bakın A B'nin uzunluğunu vermiş. A B yay ölçüsü, A B yayının ölçüsü, şu yay işareti biraz daha üçgenimsi değil, daha yayvan, yüz on derecedir diyor. O halde buradaki A O B açısının ölçüsü de açının ölçüsü de yani merkez açının ölçüsü yüz on derece olarak bulunur. Devam edelim. Bu şekilde göstermiş zaten. O halde bakın e, burada A B yayının ölçüsü yine yüz otuz derece ise buradaki açımızda yani aradığımız M, e, A O B açısının ölçüsü de yine yüz otuz derece olarak bulunur. Bu kadar. Çok basit bir konu. Çok e, hepiniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Bakın e, merkez açı altmış derece ise o halde bu yayın ölçüsü, A B yayının ölçüsü yine altmış derece olarak bulunur arkadaşlar. O halde bize seksen ve iki x artı on vermiş. iki x artı on merkez açı. Merkez açı ile iki x artı on ile bu yay birbirine eşitti gördüğü yay. O zaman iki x artı on seksen derecedir. Denklemini çözmemiz gerekiyor. O halde on dereceyi diğer tarafa atarız. iki x eşittir seksen eksi on. Yani iki x eşittir yetmiş derece. Her tarafı iki ile bölersek x buradan yetmiş bölü ikiden otuz beş derece olarak bulunur. X'i sorduğu için x'i bulduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Yandaki O merkezli A D çaplı çemberde, yani A D bunun çapı tam ortadan geçen, çemberi iki eş parçaya bölen e, uzunluk, yani bu çaptır. Şurası morla çizdiğim yer. O halde çapın üzerinde kalan şu açı, bakın e, çemberde bir tam açı oluşturduğumuzda üç yüz altmış dereceydi çemberdeki tam açı. E, bizim o zaman yarısı olduğuna göre, bakın burası yarısı olduğuna göre şunun tamamı yüz seksen derecedir. E, otuz beş ile altmış beşi toplayıp yüz seksenden çıkartırsak eğer ne yapar otuz beş altmış beş yüz. yüz seksenden çıkarttığımızda geriye kalan şuradaki morla taradığım açıyı bulmuş olurum. seksen yani B O C açısını bulmuş olurum. E, seksen derece. B O C bir merkez açıdır. Merkezde O merkezinde bulunduğu için e, merkez açı gördüğü yayın ölçüsü B C'nin ölçüsü kadardır. O halde B C yayının ölçüsü seksen derece olarak bulunacaktır. Bu şekilde çözüyoruz. Devam edelim. Burada da bakın tam açı üzerinden vermiş. Burası yüz yirmi derece ise bu yay. O halde burası da yüz yirmi derecedir. Merkez açısı. Rengimizi değiştirelim. Bu yay yüz derece ise buradaki merkez açımız da yüz derecedir. yüz yirmi, yüz daha iki yüz yirmi yapar. E buranın tamamı, bakın şurası tamamı üç yüz altmış dereceydi. O halde soru işareti olan yere, yani tam açı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkartırsak soru işareti olan yere yüz kırk derece kalır. A O C açısının merkez açısının ölçüsü yüz kırk derece olarak bulunur arkadaşlar. Devam edelim. Yine aynı tarz bir soru. Burası yüz derece. Burası da yüz elli derece. Gördüğü yayların uzunluğu kadar merkez açılar yüz, yüz elli daha iki yüz elli derece yapar. üç yüz altmış dereceden iki yüz elliyi çıkartırsak geriye yüz on derece bulunur. Yani buradaki A O C, başka renkle göstereyim. A O C açısı burası yüz on derece olarak bulunur. Burada da yayların eşitliğini vermiş bize. Bakın D C yayı ile, yani C D yayı ile A B yayı eşittir demiş. C D yayının ölçüsü merkez açısı elli olduğu için elli. O halde bu A B yayın ölçüsü de birbirine eş oldukları için ellidir. E, merkez açısı yine bakın burada ters açı oluşmamış ama merkez açısı e, gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğu için bu açımızda bizim soru işaretiyle verilen A O B açısının ölçüsü de elli derece olarak bulunur. Çünkü gördüğü yayın uzunluğuna eşittir diyoruz.
Yine burada yayların eşitliğini vermiş arkadaşlar. A B yayı ile C D yayının ölçüsü birbirine eşittir. Çünkü eş yaylar. E burası yirmi beş ise burası yani A B yirmi beş olur merkez açının gördüğü yaydan. O halde bu yayda yirmi beş olur. Bu yayın gördüğü merkez açı burası da yirmi beştir. Tamamı bakın pardon tamamı yüz seksen yapacağı için, çünkü bize bunun e, çap olduğunu söylemiş. Çap üzerinde kalan bir yarım açı oluşur. Tamamı yüz seksen yapacak. yirmi beş, yirmi beş daha elli. yüz seksenden elliyi çıkartıyoruz. Arada kalan bu soru işareti olan yer burası yüz otuz derece olarak bulunur. B O C açısının ölçüsü yüz otuz derecedir arkadaşlar. Burada da bize X, Y, X, Z ve yüz kırk derecelerini vermiş. X artı Y'yi soruyor bize. O merkezli bir çember. Merkezde oluşan açının tamamı burası bir tam açı, yani üç yüz altmış derece yapar. üç yüz altmış derece neye eşit arkadaşlar? yüz kırk. iki tane X ve iki tane Y üç yüz altmış dereceye eşitmiş. O halde yüz kırkı diğer tarafa atarız. iki x artı iki y üç yüz altmıştan yüz kırk çıkartmam gerekir. üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkartırsak hemen burada çıkartalım. iki yüz yirmi buluruz. iki yüz yirmi iki x artı iki y'dir. Ama bize bir tane x ile bir tane y'nin toplamını soruyor. O halde iki yüz yirmi ikiye böleceğiz. İki parantezine alıyorum. X artı y geliyor. iki yüz yirmi yapıyor. Her tarafı iki ile bölersek, iki yüz yirmiyi ikiye bölersek x artı y arkadaşlar yüz on olarak bulunur. iki yüz yirmiyi ikiye bölersek cevabımız yüz on olarak bulunur. Ee, o halde x artı y yüz on derecedir diyoruz. Şimdi burada da üçgen e, çemberimizin içinde merkezde oluşan üçgen sorularımıza bakacağız. Yukarıdaki O merkezli çemberde A B yayının uzunluğu yüz derece olduğuna göre A O B açısının ölçüsü burada soru işaretiyle belirtilen e, yeri soruyor. Yani şu açıyı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada şunu görmeniz gerekiyor.
İlk önce şöyle yapalım. Şurası O'dan A'ya yani merkezden çembere uzanan çapın yarısı kadardır. Yani yarıçaptır. R ile gösteririz. Aynı şekilde O'dan B'ye uzanan yer de yarıçaptır. R ile gösteririz. Yani bu iki kenar birbirine, üçgenin A O kenarı ile O B kenarı birbirine eşit olmuş oldu. O halde biz buranın şuranın yüz derece olduğunu biliyorsak buradaki merkez açımız da yüz derecedir. E buradaki kenarlarımız birbirine eşitse o zaman buradaki ikiz kenar olacağı için iki açı birbirine eşit olacak. O halde yüz seksenden yüzü çıkartırız. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksende hepsi. yüzü çıkartırız. seksen kalır. Bu şu demek arkadaşlar. Bakın şu üçgendeki iç açılar toplamı burası yüz. Bu ikisi de birbirine eşit. yüz seksenden yüzü çıkardık seksen. sekseni ikiye bölersek her bir açıyı biz burayı da kırk buluruz. Burayı da kırk olarak buluruz. Soru işareti burayı sorduğu için cevabımız kırk derecedir diyoruz. Evet, bu sefer de bize merkez açıyı yüz yirmi derece olarak vermiş. Yine burada şunu diyeceğiz. Bakın burası da yarıçap, burası da yarıçap. Çünkü merkezden çembere uzanan yarıçap oluyordu. Yarıçaplar birbirine eşit olduğu için bu açı ile bu açı birbirine eşit. Yani taradığım açılar birbirine eşit. Üçgen oluşturduğu için de tamamı yüz seksen, yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartıyoruz arkadaşlar. altmış kalıyor. altmışı ikiye bölüyoruz. Cevabımız otuz olarak bulunuyor. Yani burada aradığımız açı otuz derecedir diyoruz. Burada da A B yayının uzunluğunu sormuş bize. E, O A B açısını vermiş otuz beş derece olarak arkadaşlar. O halde diyoruz ki burası otuz beş ise burası yarıçaptı. Burası da yarıçap. O halde burası da otuz beştir. otuz beş, otuz beş daha yetmiş yapar. Kırmızıyla çizdiğim yer bir üçgen. Bu tepe açısını, buradaki merkez açıyı bulabilmek için otuz beş, otuz beş, yetmiş, yüz seksen yapacağı için tamamı yüz seksenden yetmişi çıkarıyoruz. yüz on olarak buluyoruz. Yani merkez açımız burası yüz on derece.
Merkez açı yüz on derece ise merkez açının gördüğü e, maviyle çizdiğim yay da yüz on derece olmak zorunda. O halde A B yayının ölçüsü yüz on derecedir diyoruz. Bize A B yayını diğer taraftan da sorabilirdi. Yani şöyle bakın, yeşille çizdiğim yeri de A B olarak, A B yayı olarak gösterebilirdi. Bakın çizik çizik göstermiş. O halde de şunu yapardık. Tamamı üç yüz altmış derece derdik. Bunun tamamı. E burası yüz on olduğu için üç yüz altmıştan yüz onu çıkartırdık. iki yüz elli kalırdı. Geriye kalan A B yayını sorsaydı buraya da iki yüz elli derece derdik. O şekilde de soru gelebilir karşınıza. Devam ediyorum. Şimdi burada da bize yine şunu vermiş. E, altmış derece vermiş. A C, e, O C B açısına, C O D açısını yüz derece vermiş ve diğer yeri sormuş. Göstereyim bir yandan. Buraya altmış derece vermiş. Buraya yüz derece vermiş ve bize bu açıyı sor. Yani buradaki e, yayın uzunluğunu soruyor. Buradaki yayın uzunluğunu bulabilmek için bu açıyı bulmamız yeterli. Bu açıyı bulmak da çok basit. Bakın şurasıyla şurası, yani başka renkle göstereyim. Kırmızıyla çizdiğim yer bir yarıçap. Yine kırmızıyla çizdiğim yer bir yarıçap. Yarıçap birbirine eşit olduğu için burası altmış derece ise burası da altmış derecedir. altmış, altmış, yüz yirmi. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarıyorum altmış. Yani şuraya gelen açı da altmış derece oluyor. Buradaki üçgen bir eşkenar üçgenmiş. O halde burası altmış ise burası da yüz ise altmış ile yüzü topluyoruz. yüz altmış buluyoruz. Yani şuranın tamamı yüz seksen yaptığı için yüz seksenden yüz altmışı çıkartırız. Cevabımız burası yirmi bulunur. Mavi ile çizdiğim merkez açı yirmidir. E, merkez açının gördüğü yayın ölçüsü de birbirine eşit olacağı için A D yayının ölçüsü de yirmi derece olmak zorunda diyoruz. Bu şekilde sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada da O merkezli A B çaplı çemberde şunu diyor. Merkezimiz O zaten belirtmiş. A B burada çaptır. Çapsa A B'nin üzerinde kalan şuradaki açılar hepsi bakın yüz seksen yapacak. Ben buraya elli biliyorsam Burayı arıyorsam, bakın bu yayın uzunluğunu soruyor. O halde bu merkez açıyı bulmalıyım. Şu e, kırmızıyla taradığım merkez açıyı bulmalıyız. Kırmızı olmadı, pardon. Kırmızıyla taradığımız merkez açıyı bulmalıyız. Ama onun için de öncelikle şu açıyı bulmalıyız arkadaşlar. Burada belirttiğim açıyı. Şimdi renklerimi sileyim. Size göstermeye başlıyorum. Burası yarıçap. Burası da yarıçap. Bu ikisi birbirine eşit olduğu için burası altmış ise burası da altmıştır. altmış altmış olan bir üçgende üçüncü açıda mecburen bir önceki soruda gördük. altmış dereceydi. yüz seksene tamamlamak için altmış olmak zorunda kalıyordu. O halde şuranın tamamını bulabilmek için yüz seksen diyoruz tamamına. E burası altmış. Burası da elli. altmış, elli daha toplarsak yüz on yapar. yüz seksenden yüz onu çıkartırsak geriye yetmiş kalır. Yani kırmızıyla taradığım yer yetmiş. yetmiş derece merkez açı. Yani maviyle gösteriyorum bakın arkadaşlar. C O D açısı yetmiş derece. Bu merkez açının gördüğü yayın uzunluğu da C D yayı olduğu için merkez açısı yetmiş derece ise yayın uzunluğu da yetmiş derecedir diyoruz. Cevabımız yetmiş olacak. Şimdi arkadaşlar çemberin uzunluğunda kalıyorum. Bir sonraki videomuzda çemberin uzunluğunu anlatacağım. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.